Selamun aleyküm arkadaşlarım. Bugün Brawl Stars'ta botlarla savaş yapacağız. İşte N P C olduğumun bir kanı daha, kanı daha. İnsan, bir insan botlarla savaş yapar mı? Ey gerizekalı N P C. Neyse introyu izleyelim.
Fuck me 'cause they know my cutty.
Ne oldu? Güzel değil mi? Güzel tabii ki de. Kendi ellerimle yaptım. Capcut'tan. Capcut. Neyse şu tek hesaplaşmayı oynayalım şimdi. Hesaplaşma. Oha, Joker gelmiş ama. Neyse. Bu sefer sekiz bit aldım arkadaşlar. Belki bir boka yarar. Aha geliyor. O, affedersiniz de popoya benzer bir şey atıyor o. Arkadaşlar ben botlarla savaş <laughs> yapıyorum. Yeniliyorum ama. İşte N P C'lik N P C'lik. Aha. Geliyor oç. Ebenin nikahı oğlum, neden o kadar fazla vuruyor ya? Yeter ayol. Şuraya vur, enerjiyi kır, enerjiyi kır, kır. Hızlı kır. İşte arkadaşlar kitap okumazsanız siz de benim gibi olursunuz. Her zaman harfleri karıştırıyorum. Vur şurayı, vur şurayı, vur şurayı. Aha geliyor. Geliyor, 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 gelmekte olan. Adam popo gücü atıyor lan. İşte abicim kaçma benden, yeter ya. sekiz bit fazla vuruyor ama üçte üçünü de vursa geberteceğim. üç e, cephanenin üçünü de vursam şey olacak. Hepsi değse ona. Hadi. Yes! Oğlum botu yendim diye seviniyorum. Evet şimdi acaba Godzilla mı oynasak diyorum da. Godzilla sanki birazcık şey olur ya. Ee, nasıl diyeyim? Süreyi götürür arkadaşlar. Ben videoyu kısa yapmayı planlıyorum. Savaş topu oynayalım biz de. sekiz Emze alalım. Emze alalım abicim. Çünkü Emz sanki topun annesi gibi arkadaşlar. Hep topu koruyor. Evet, versus. İkili kardeş. Bunlara Grek kardeşler demek istiyorum. Ben net N P C'yim arkadaşlar şeyim. Ee, Brawl Stars'ın adı. Oha oha. Bot bir gol attım.
Arkadaşlar bu arada Skibidi Tuvalet bağımlısıyım. Skibidi Tuvalet bağımlısıyım. Belki bir ara Skibidi Tuvalet'in yetmiş beşinci bölümünü izlerim. De şu adama bir gol atamıyorum amına koyayım. Vur. Let's go. E ne, ben net N P C'yim, gol attı. Sıçtık. No. <laughs> Oğlum yeter lan. Botlara yeniliyorum bak. Yemin ediyorum botlara yeniliyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Neyse başka. El Primo ustam. Ustam ustam ustam. Nasılsın ustam? Ben El Primo'yu çok seviyorum arkadaşlar. Nita, Nita'yı şey yapıyorum ben. En sevdiğim karakter birinci Nita, ikinci Edgar. Üçüncü de bu El Primo. Vur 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 vur. Dördüncü de Colt da adam beni gebertiyor ama. Ya öyle kaçarsın. iki bin beş yüz canım kalmış da kaçtı. Hop hop hop. Fake atıyorum arkadaşlar bak. Taktik bu, taktik. Böyle bir yere rastlarsanız adamlara fake atarak işte böyle mesela gol atarsın. Oha, gel lan buraya. Hey oç, versene borç. Koş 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 koş. Let's go bebeğim. Hadi oğlum. Aa şey hiper şey gelmiş. Hiper sa konuşamadım. Hiper şarj gelmiş arkadaşlar. Acaba kullansam mı diyorum. Bak şurada yumruk var. Ha, dur dur. Tekrardan. <laughs> Acımam sana ben oğlum. Botlar bana acımıyorsa ben onlara hiç acımam. El Primo. İşte El Primo'nun şey bir şeyi daha bir şey. O ne biçim cümle. El Primo'nun en iyi olduğundan bir şey daha, bir kanıt daha. Ben neden her zaman şey diyorum? Çok saçma. Bir tane daha oynayalım. Bu ne ya? Oha, Edgar gelmiş, bizim ağzımıza sıçacak. Eyvah. Ay ben Edgar'ı almayı o kadar istiyorum ki arkadaşlar. Yeni başladım Brawl Stars'a. Sizlerle kupa kasayım dedim ama kupa yarın. Kupa kasmak yarın. Arkadaşlar bu arada shorts videolarım bir görüntülenme almış amına koyayım. Kim bilir bu videom kaç görüntülenme alacak.
Bu arada <clears throat> şey Brawl Stars'ta arkadaşlık isteği göndermek isteyen varsa göndersin. Açıklamalara lan sen de bir siktin. Açıklamalara linkini koy, link diyorum ya. O kadar link pay arkadaşlar benim bir tane kanalım vardı Metrax Edits diye. Aa hesaplaşma arkadaşlar. Arkadaşlar da arkadaşlar neyse. Benim Metrax Edits diye bir tane e, kanalım vardı. Dur arkadaşlar şu El Primo'yu öldüreyim. Arkadaşlar arkadaşlar yeter artık arkadaşlar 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 arkadaşlar. Durun arkadaşlar şu arkadaşlar ya yeter, dilim alıştı ama. Aa lan canım otomatik doluyor. Canım otomatik doluyor arkadaşlar, çok iyi. Lan sen bana niye vuruyorsun? Aha bul. Gel lan, bu alemin El Primo'su benim. Gel. Gel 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 gel. Oho aha gebertti. Gebertti, şu yeşilli olan gebertti de. Arkadaşlar gerçekten bosslar ne biçim karakter olmuş birader. Neyse. Benim Metrax Edits diye bir tane kanalım vardı arkadaşlar, tamam mı? O Metrax Edits şey yapıyordu. Hmm. üç yüz abone falan vardı. Kanalım çalındı. Neyse arkadaşlar. Bugün de bu kadar olsun. O Metrax Edits hikayesini anlatamam arkadaşlar. Bir dahakine Godzilla şehir yıkımını bir de kendi map'imizi yapacağız.
Bitch, fuck me 'cause they know my cutty.